Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> Brawl Stars'ta bugün sizlerle beraber kuzenimle oynayacağız. Kapışacağız. Katıla basıyorum. İnşallah kabul eder. Maçını izleyelim. Bakalım ne yapıyor. Aa, merhaba. Bir dakika arkadaşlar, 2 dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ben de kadar kaybettik. Kuzenimle. Bir kere vurduğumu almış. Aa, kabul etmiş. Kapışalım. Videodayım. Videodayım. Mor Cennet Piper. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, 2 dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar. Hadi. Heh. Tamam. Süper. Arkadaşlar, aslında şerefsizlik yapabilirim ama yapmayacağım. Al Piper'ı. Ha. Ama hepsini açtı bu. E niye özel etkinlikleri kapamadın? Böyle daha mı iyi olur ki? Vurdum. Hadi be. Tamam, aldım onu. Zıplarsa atlayacağım. Yok. Zıplamayacak da. Robot geliyor.
Onun adı Dursina. Dursina. Evet arkadaşlar, şimdi öldüreceğim onu. Ha, öldürdüm. Hey yürü git robot ya. Sabahtan beri. Böyle alırım onu. Kaç kaç kaç. Öldüreceğim seni. Hayır. Bir kere vurmam lazım yoksa ölecek. Öleceğim. Onun adı Dursina. Dursina. Onun adı Dursina. Gel buraya. Hayır. Ya bunu kaybedemem. Şimdi öldüreceğim seni. Abi. Hayır hayır hayır. Çok kötü çok kötü. Benim olduğum tarafa mı attın? Yazıklar olsun. Robotu kestim mi lan? Yok burada. Hayır. Onu almam lazım. Ya. Hayalet robot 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 hızlanmayı kapat. Evet, robot hızlanmayı kapat. Şimdi ağzını burnunu kıracağım. Tamam. Şimdi yazacağım onu. Onun adı Sina. Ama onu yanıma yaklaştırmam ki. Dur, çıksana artık.
Bakın çok az. Onun adı Dorsina. Dorsina. Onun adı Dorsina. Dorsina. Aa bak böyle za. Geç oldu. Yine kalk git. Geç oldu. Yine kalk git. Geç oldu. Abi adam tek atıyor. Geç oldu. Yanından git hadi, geç oldu. Kesin bunu da kaybettim ama hile yaptı arkadaşlar. Hile saymıyorum. Saymıyorum. Hayır. Hayır ya, keşke ben ölmeseydim. Haksızlık yaptın. Saymıyorum. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Brock. Tamam. Şimdi ezeceğim seni. Gel lan Brock. Bu olsun. Tamam. Ya da bu değil ya. Dur bir. Bu neden söyleyeyim mi arkadaşlar? İkimiz de atlayacağımız için o benden daha az vuracak. Ben ondan daha çok vuracağım. Neredesin lan? Ya abi ya. Üf. Abi. Anne atlet dosina. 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 Anne atlet dosina. Rock spoon. Arkadaşlar şarjım 15. Üzgünüm. Abi! Nereden bildin lan? Gerçekten mi?
Evet arkadaşlar. Ay, hayır ya. 6-6. Bunu ben alacağım. Evet. Ağla bebeğim ağla. Ağla bebeğim ağla. Ağlayacaksın, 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 ağlayacaksın. Şimdi öldü mü? Ama boşuna attım aksesuarı. Yahu. Ağla bebeğim ağla. Ağla bebeğim ağla. Yapacak mısın bebeğim? Evet arkadaşlar. Hadi tek ye. Hadi. Hayır. Hayır, o yeniyor. Hayır. Hayır, bunda da yenilemem ya. Öf ya. Ne alsam? Ne alsak? Belle. Belle ve Bellik mi? Belle vs. Tamam. Baba nerede ki?
Baba dışarı.
Vs. Tamam arkadaşlar. Baba ses ol, videodayım. Ben Eymen. Tamam. Belle. O az önce haksızlık yaptı. Şimdi ben de yapacağım. Ne alsam ne alsam. Hani. Bir dakika. Aa!
Hayır.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Abi ya. Abi. Onun adı Dursina. Dursina. Onun adı Dursina. Dursina. Onun adı Dursina. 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 Onun adı Dursina. Dursina. Onun adı Dursina. Hile hile ile karşılık verilir. Ağla hemen ağla. Ağla hemen ağla. Ağla hemen ağla. Abi hayır, benim ağlamam lazım. Hile. Hile ile karşılık verilir. Tamam. Hadi. Bu sefer gerçekten. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın ki yeni videom size gelsin. Sen gör o zaman hadi. Aa bak, bu sefer başka şey olacak.
I've got you in my sights.
Bu sefer hile yok. Yaparsan videoyu atmam. Videoyu atmıyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten diyorum, video atmam. Ne seçiyorsun lan? Hala savaşçılarda. Ama dış etkenleri ben yaparım. Dostluk savaşında kupa kazanmasını ama istediğin etkinlikle alıştırma yapabilirsin ve dostluk mücadelesi düzenleyebilirsin. Dostluk savaşlarında tüm savaşlar son seviyedir.
Tamam, bu sefer aldım.
Start.
Tek attım, aksesuar boşa gitti.
All mine.
Abi ölebilirim.
It's all mine.
Efendim. Bir dakika.
It's all mine.
Ultisi mi donmuş? Öl. Vur. Hayır hayır, vurma oğlum, vurma. Yeter lan, vurma. Niye vuruyorsun, niye vuruyorsun? Abi bakın, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın, gördünüz mü? Oo, oo. Öl. Bakın, gördünüz mü? Ben gördüm. Çok güzeldi. Bunu videoya atmak da güzel olacak. Bu maçtan sonra kapatıyorum. Şarjım 11. Öyle yeter artık. Ne kadar atacaksın? Nereye gittin? Abi. Aa, tek attım. Za ama. Ha. Gel buraya. Gel. Gel.
So you think you're tough, huh?
Gel. Arkadaşlar, şu an çok ciddi bir durumdayım. Canım da az. Sen onda öl. O penguen başa çıktı. Alırsa kaybederim.
Everything myself. It's all mine.
Evet. Abi! Ah, kazandım. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hile yapmana rağmen kaybettim. Videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın çünkü savaşçılar girdi. Bir kez daha. Bir kez daha. Daha. Bu sefer istediğimiz. Bu sefer istediğimiz. Ben burada.
On to your hats.
Kapattın mı? Hayır. Son kez oynadıktan sonra kapatacağım. İstediğimiz karakter. Çevrim dışı. Öf ya. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın ki yeni videomuz size gelsin. Hem bu benim kuzenimin hesabı. Hani Tomar 753 var ya, bir tane videomuzda söylemiştim işte. Onun kardeşi o oynadı. İşte abone olup like atmayı unutmayın. Şarjımız da 9. Hadi görüşürüz.